Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Kültür Sanat Ajandamızı bugün ağırlıklı olarak sinemanın gündemine ayırdık. Altın Küre'nin kazananlarından yeni fragmanlara, haftalık gişe rakamlarından iki bin yirmi ikinin sinema verilerine renkli bir bültenle karşınızdayız. Evet, son yıllarda ırk ve cinsiyet ayrımcılığı yaptığı iddialarıyla çok tartışılan, protesto edilen Altın Küre ödülleri sekseninci kez sahiplerini buldu. Hollywood Yabancı Basın Birliği'nden kısmen de olsa bir özür geldiği söylenebilir. Töreni sunan komedyen Jerrod Carmichael'ın konuşması geçen yıl yaşanan tartışmalara bir gönderme niteliğindeydi. Öyle ki Carmichael siyahi olduğu için sunucu seçildiğine de değindi konuşmasında. Daha fazlası da var. Öyleyse sinema ve televizyon dünyasının en iyilerinin belirlendiği törenden izlenimlerimizle başlayalım Gece Gündüz'e.
Irk ve cinsiyet eşitsizliği yaptığı için birçok sanatçı tepki gösterdi, ödülünü geri verdi. Törenden aylar önce birçok isim katılmayacağını açıkladı. Son yıllarda tartışmaların ve protestoların gölgesinde kalan Altın Küre ödülleri bu yıl sekseninci kez sahiplerini buldu.
And the Golden Globe goes to...
Steven Spielberg.
Geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle kırmızı halı ve ünlülerin katılımı olmadan yapılan tören, bu yıl Los Angeles'ta Beverly Hilton Oteli'nde gerçekleşti. Kırmızı halı töreniyle başlayan, eski ışıltılı günlerine dönmeye çalışan Altın Küre ödüllerinde beklenen özür kısmen de olsa geldi. Töreni sunan komedyen Jerrod Carmichael, geçen yıl yaşanan tartışmaları kabul ederek siyahi olduğu için sunuculuğa seçildiği şakasını yaparak törene başladı.
And I'll tell you why I'm here. I'm here 'cause I'm black.
Mister Spielberg, step right up here. We have the Fabelmans!
Sinema kategorisinde geceye Oscar'ın da güçlü adayları The Fabelmans'la The Banshees of Inisherin filmleri damga vurdu. Dram dalında en iyi film The Fabelmans olurken, müzikal komedi dalında en iyi film ve senaryo ödülüne The Banshees of Inisherin filmi layık görüldü.
Coming to the stage tonight for the Banshees of Inisherin are director, writer, and producer Martin McDonagh.
Steven Spielberg.
Kendi çocukluğunu anlattığı The Fabelmans filmiyle Steven Spielberg en iyi yönetmen ödülünü kazandı. Yönetmen ödülü alırken on yedi yaşından beri çocukluğunun hikayesini anlatmaktan saklandığını söyledi.
I, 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 uh, I've been hiding from this story since I was seventeen years old.
on yedi yaşından beri aslında çocukluğumun hikayesini saklıyorum. Bu hikayeyi kariyerim boyunca parça parça anlattım.
Um, I put a lot of things in my way of this story.
E T filmimin bu hikayeyle çok ilgisi var.
Um, I, I told this story in parts and parcels all through my career.
Yakın karşılaşmaların bu hikayeyle çok ilgisi var. Ama bu hikayeyi yazmaya asla cesaret edemedim.
E T has a lot to do with it.
Dram filmi dalında en iyi kadın oyuncu ödülü Tar'daki rolüyle Cate Blanchett'a gitti. Oyuncu İngiltere'de çekimlerde olduğu için törene katılamadı. Aynı kategoride en iyi erkek oyuncu ödülü Elvis Presley performansıyla Austin Butler'ın oldu.
I owe this to a bold, visionary filmmaker who allowed me the experience to take risks, and I always knew I would be supported.
Bu ödülü risk almamı sağlayan cesur, vizyoner film yapımcımız Baz Luhrmann'a borçluyum. Baz, seni seviyorum. Kendime bile inanmadığım o anlarda bana inandığın için teşekkür ederim.
Baz Luhrmann, I love you.
Michelle Yeoh, Everything Everywhere All at Once.
Müzikal komedi filmi dalında Michelle Yeoh en iyi kadın oyuncu olurken The Banshees of Inisherin'deki rolüyle Colin Farrell en iyi erkek oyuncu seçildi.
This is Michelle Yeoh's first nomination and first win. He wins his Golden Globe tonight for his role of Pádraig Súilleabháin in The Banshees of Inisherin.
House of the
Televizyon kategorisinde en iyi drama dizisi House of the Dragon olurken Abbott Elementary en iyi müzikal komedi dizisi ödülünü kazandı.
Coming to the stage tonight and accepting the Golden Abbott Elementary. Coming to the
Dizi geceden üç ödülle ayrıldı.
Show ain't the money.
Drama dizisi kategorisinde Euphoria dizisiyle Zendaya en iyi kadın oyuncu olurken en iyi erkek oyuncu ödülünü Yellowstone'daki rolüyle Kevin Costner kazandı. En iyi mini dizi The White Lotus seçilirken bu kategoride en iyi erkek oyuncu seri katil Dahmer rolüyle Evan Peters oldu. Dahmer'ın yaratıcısı Ryan Murphy de geceden Carol Burnett Onur Ödülü'yle ayrıldı. Gecede Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su en iyi animasyon filmi ödülünü kazandı.
Coming to the stage tonight for
Ömür boyu başarı için verilen Cecil B. DeMille ödülüne Eddie Murphy layık görüldü. Murphy, altı kez Altın Küre'ye aday gösterilmiş, bir kez kazanmıştı.
Very nice. I want to say thank you to the Hollywood Foreign Press for
Geceye aktör Sean Penn'in anonsuyla Ukrayna lideri Zelenski de video mesajla katıldı. Zelenski, özgürlük ve demokrasi yolunda verdikleri savaşı destekleyenlere teşekkür etti.
On our land, we will make it together with a whole free world. And I hope that all of you will be with us on the victorious day, the day of our victory. Slava Ukraini!
Boykot edilmeye alışkın olan Hollywood Yabancı Basın Birliği bu kez de The Whale filmindeki rolü, rolü için iki yüz yetmiş kilo alan ve filmindeki performansla çok da övgü alan Brendan Fraser'ın oklarına hedef oldu.
Aktörün oyuncu adayları arasında yer almasına rağmen sekseninci Altın Küre ödüllerine katılmama nedeni ise iki bin üç yılında Altın Küreleri dağıtan Hollywood Yabancı Basın Birliği'nin başkanı tarafından cinsel saldırıya uğradığı iddiası. Bu iddia nasıl bir yansıma bulacak, yansımaları olacak mı biz de izleyeceğiz ama son durumda Hollywood Yabancı Basın Birliği'ne yönelik e, protestolar, boykotlar devam ediyor gibi gözüküyor. Yine de Altın Küre'de eski ihtişamlı günlere dönme çabası gözleniyor. Nitekim Kırmızı Halı seremonisini de bu açıdan incelemek gerekiyor. Evet, sekseninci Altın Küre ödülleri kırmızı halısıyla da konuşuldu. Kırmızı halıda ünlü sanatçılar hayli renkli görüntüler de oluşturdu. Bakalım kırmızı halıya.
sekseninci Altın Küre Ödülleri gecesi ödüller kadar kırmızı halıdaki şıklık yarışıyla da konuşuldu. Her ne kadar bazı sanatçılar töreni protesto edip katılmasa da törene gelenler kırmızı halıda renkli görüntüler oluşturdu. Törene katılan sanatçıların Altın Küre ile ilgili protestolar nedeniyle kırmızı halıda röportaj vermekten kaçınması dikkat çekti. Birçok sanatçı kırmızı halıda sadece poz verip kameralara el sallamakla yetindi. Tarzından ödün vermeyen Salma Hayek gecenin dikkat çeken isimlerinden biriydi. kırk sekiz yaşında ikiz bebek bekleyen Hilary Swank koyu yeşil elbisesiyle hamile şıklığı sergiledi. Geçen yıl birçok film çeken, genel olarak siyah giyinmeyi tercih eden Margot Robbie bu kez uçuk pembe tercihiyle gecenin en şık kadınlarından biri oldu. Müzikal komedi film dalında en iyi kadın oyuncu seçilen Michelle Yeoh, zarif elbisesi ve şık takılarıyla göz doldurdu. Viola Davis'in kraliyet mavisi elbisesi de gecenin en dikkat çeken kıyafetlerindendi. Genç yıldız Selena Gomez'in kıyafeti genel hatlarıyla beğenilse de moda eleştirmenlerine göre Gomez ne yazık ki bu tasarımı hak ettiği gibi taşıyamadı. Genellikle siyah smokin tercih eden erkekler arasında yeşilden bordoya farklı renkler kullanan isimler de vardı. Elvis Presley rolüyle Altın Küre kazanan Austin Butler, turuncu bir takım tercih eden Andrew Garfield'la selamlaşırken kameralara yansıdı. Siyah smokinleriyle gecenin ödüllü isimleri Steven Spielberg ve Eddie Murphy de gecenin en şık erkekleri arasındaydı.
Peki seksen yıllık Altın Küre tarihinde hangi yapımlar en iyi film ödülüne değer görüldü ve bin dokuz yüz kırk üçten beri verilen Altın Küre ödüllerinden ilkini kim kazandı? Gelin tarihte Altın Küre dosyamıza da bir göz atalım.
sekseninci Altın Küre ödülleri sahiplerini buldu. Peki seksen yıllık tarihinde hangi yapımlar en iyi film ödülünü kazandı? Hollywood Yabancı Basın Birliği tarafından bin dokuz yüz kırk üçten beri verilen ödüllerden ilkini Bernadette'in Şarkısı kazandı. Film, Meryem Ana'yı gördüğü on sekiz rüyadan sonra bin dokuz yüz otuz üçte Azize ilan edilen bir kadının hikayesini anlattı.
Do it to him before he does it to you.
Your gun.
bin dokuz yüz elli dörtte Elia Kazan imzalı Rıhtımlar Üzerinde hem Altın Küre hem de Oscar ödüllerini kimseye bırakmadı. Brando'nun doğaçlama oyunculuğuysa tarihe geçti.
I won't let them crucify you.
Takvimler bin dokuz yüz altmışı gösterdiğinde Stanley Kubrick ve Kirk Douglas'ın bir araya geldiği sinemanın en önemli yapımlarından Spartacus, en iyi film dalında önce Altın Küre'yi ardından da Oscar'ı kazandı.
This is your son.
Would you answer mine first?
Uh, look, we're allowed to use the Radcliffe Library.
bin dokuz yüz yetmişte en iyi film, en iyi kadın oyuncu, en iyi yönetmen, en iyi senaryo ve en iyi orijinal müzik kategorisinde Altın Küre kazanan Love Story, dönemin en dokunaklı aşk filmlerinden biri oldu.
Listen, Europe, you're gonna have to fend for yourself this weekend.
Okay, you're gonna have to carry this now. It's
Tom Cruise'la Dustin Hoffman'lı Yağmur Adam, Steven Spielberg filmi Schindler'in Listesi, animasyon Aslan Kral gibi yapımlar da en iyi film ödülüyle Altın Küre tarihine geçti.
Henüz iki bin yirmi üçün ilk günlerindeyken gelin sinemaya dair büyük resme de bakmaya çalışalım. Malum iki yıllık aranın ardından aralıksız sinema gösterimlerinin yapılabildiği elli iki haftalık bir periyodu tamamladık. Ve salgın sonrasında, salgın sırasında iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde önlemler, kısıtlamalar nedeniyle gösterimlere ara verilmişti. iki bin yirmi iki yılında ise aralıksız olarak bir vizyon dinamiği yakalandı. Peki iki bin yirmi ikide sinema salonlarında hangi film kaç bilet sattı?
iki bin yirmi iki sinema adına nasıl bir yıldı? Antrakt Genel Yönetmeni ve Comscore Movies analisti Deniz Yavuz bakın verilerle nasıl bir tablo ortaya koydu.
İki yıllık pandemi arasının ardından aralıksız sinema gösterimlerinin yapılabildiği elli iki haftalık süreci tamamladık. iki bin yirmi ikide sinemalarda vizyona ilk kez çıkarılan film sayısı üç yüz yetmiş bir oldu. Bu filmlerin yüz seksen dördünü Türkiye yapımları oluşturdu. Yerli yapımların iki bin yirmi ikideki satış payı yüzde elli iki oldu.
Sinemada film izleme dinamiklerinin olumsuz olarak etkilendiği, salgın yılları, ekonomik krizler ve dünyanın tamamında değişen yaşam öncelikleri dikkate alındığında sinemaların, sinemacılığın hala yara sardığını söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikide açık yaralar kapandı ve iki bin yirmi üç yılı bütün dünyada gişeler açısından hızlı normalleşmenin yılı olacak diyebiliriz.
Nereye gidiyoruz? Neden gidiyoruz biz anne?
Kendi kaderimizi kendimiz yazacağız artık.
Ama ben yazı yazmayı bilmiyorum ki.
Ya o zaman sen de şarkı söylersin.
iki bin yirmi ikide beş milyon beş yüz bine yakın gişesiyle Bergen filmi başta olmak üzere birçok yapım sinema salonlarının yüzünü güldürdü. Rakamlar da bu görüşü destekler nitelikte.
iki bin yirmi ikide vizyona ilk kez çıkan üç yüz yetmiş bir filmden en çok satış yapan listenin ilk beş sırasında yer alanlar yıllık toplam satışın yüzde otuz üçünü oluşturdu. Hasılat ve bilet satış fiyatları açısından veriler ele alındığında önceki yıllara göre hayli yüksek artışların gözlemlendiğini söyleyebiliriz. iki bin on dokuz yılı dokuz yüz yetmiş beş milyon T L'lik hasılatla tamamlanmıştı. Salgın yıllarında ise beş yüz seksen sekiz milyonluk bir hasılat elde edilmişti. Bu iki yılın toplamı. iki bin yirmi ikide bir önceki yıla oranla yüzde üç yüz yetmiş üçlük bir artışla satılan otuz altı nokta üç milyonluk biletle bir milyar üç yüz elli milyon üç yüz elli yedi bin beş yüz seksen üç T L'lik bir hasılata imza atıldı. Bu toplam iki bin on dokuz yılındaki toplama oranlandığında ise yüzde otuz sekizlik bir artışı ortaya koyuyor.
Someone's not coming back from this.
Those are your pilots. Anything happens to them.
iki bin yirmi üç yılında hangi yapımlar vizyonda öne çıkabilir, seyri nasıl etkileyebilir? Hem Marvel evreninden hem de Amerikan bağımsız sinemasından gelen yeni fragmanlar var. Öyleyse sıcağı sıcağına bir bakalım.
Imagine a soldier.
iki bin on beşte ilk filmi vizyona çıktı. yüz otuz milyon bütçeli film bir milyar doların üzerinde hasılat yaptı. Marvel evreninin merakla beklenen devam filmi Ant-Man ve Wasp Quantumania'dan yeni fragman paylaşıldı. Serinin üçüncü filminde Scott ve Hope Van Dyne, kızları Cassie'nin başlarına açtığı dertle mücadele edecek.
You have a daughter, but you've lost a lot of time, like me. We can help each other with that.
Fragmanda Paul Rudd'ın canlandırdığı Scott Lang'in çoklu evrenlerde gezen Fatih Kang'le bir anlaşma yaptığı görülüyor. Öte yandan fragmanda ilk kez Marvel Sinematik Evreni'nin MODOK karakteri de yer alıyor.
You thought you could win.
on yedi Şubat'ta vizyona girecek olan filmde Paul Rudd'a Evangeline Lilly, Michael Douglas ve Michelle Pfeiffer eşlik ediyor.
You cannot trust him.
I don't care who this guy is. I just lost so much.
I'm just calling to say that I'm so, so, so excited to see you tomorrow. You're my angel and I love you. Okay, I love you. Okay, bye, sweetie.
Ayin ve Ritüel gibi filmlerle korku türüne bambaşka bir kapı aralayan yönetmen Ari Aster bu kez Oscar'lı bir oyuncuyla çalışıyor. Joaquin Phoenix'in başrolünde yer aldığı Beau is Afraid yeni yayınlanan ilk fragmanıyla merak uyandırıyor. Yönetmenin kabus komedisi olarak tanımladığı film, paranoyak bir adamın annesinin yanına dönmek için destansı bir yolculuğa çıkma hikayesini anlatıyor. Tüm zamanların en başarılı girişimcilerinden birinin yıllara dayanan hikayesini izleyeceğimiz film, bahar aylarında vizyona çıkacak.
Must feel totally unreal.
I'm supposed to be leaving.
I don't know if that's gonna happen.
Ajandamızdan diğer başlıkları da bir haber turuyla aktaralım ve haber turuyla aynı zamanda veda edelim. Yeni günde görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.
I know who you are. You're the Witcher, Geralt of Rivia.
Henry Cavill'ın dizinin kitaba uygun olmadığı gerekçesiyle yapımcılarla tartışarak rolü bıraktığı The Witcher, üçüncü sezonunda romandaki hikayeye yakın bir macera anlatacak.
I killed her.
Dizinin yaklaşan üçüncü sezonu hakkında konuşan Lauren Hissrich, yeni sezonun Time of Contempt romanından neredeyse birebir uyarlanacağını açıkladı.
The Witcher'ın üçüncü sezonu Cavill'ın son sezonu olacak ve dördüncü sezonda Geralt rolünü aktör Liam Hemsworth üstlenecek.
I'll take that chance.
Time is the thing. Time is the essential piece of interpretation. You cannot start without me.
Amerika'nın Ulusal Film Eleştirmenleri Birliği ödülleri sahiplerini buldu.
I start the clock.
Törenin elli yedinci yılına Todd Field imzalı Tar filmi damga vurdu.
However, unlike a clock, sometimes my second hand stops. That it's not until I once again decide to raise that hand that time is allowed to continue marching along.
Yetenekli ve ünlü bir besteci ve şef olan Lydia Tarr'ın hikayesini anlatan film, en iyi film ve en iyi senaryo ödüllerinin yanı sıra başrol oyuncusu Cate Blanchett'a da ödül getirdi. Avatar Suyun Yolu filminin bir milyar yedi yüz milyon dolarlık hasılat başarısı dördüncü ve beşinci filmlerinin planlandığı gibi çekilmesinin önünü açtı.
Protect the people.
Yönetmen James Cameron'ın dördüncü ve beşinci filmleri çekip çekmeyeceği ikinci filmin gişedeki başarısına bağlıydı.
Basically unbroken production, mm. right? So we started in September of seventeen, and we made, essentially completed all production photography and capture on two, basically two and a half.
Cameron, Avatar'ın üçüncü filminin çekildiğini, Avatar dört ve beşin senaryolarının hazır olduğunu açıkladı.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.